Lazım. Kur'an önce kafalarda devrim yapıyor. Diyor ki bütün malların maliki olan yalnızca Allah'tır. Siz insanlar malların maliki değilsiniz. Yüce Yaratıcının verdiği imkanlar ölçüsünde e, koyduğu kurallar çizgisinde siz bu mallardan yararlanabilirsiniz. İlk devrim bu. Yaşadığımız dünyada önce bu kafa devrimine ihtiyacımız var. Çünkü insanlar benim vücudum, benim malım, benim bilgim, her bir Allah'ın lütfu olan nimeti kendi varlığına nispet ediyor. Dolayısıyla e, egemen benim diyor, dilediğim gibi tasarruf edeceğim diyor. Şimdi bakınız burada e, bir kardeşimizle diyor ki sık sık bu ara televizyonlara çıkan problem diyor üretimde değil. Problem tüketimde. Hayır. Problem tüketim bölüşümden evvel, pardon, e, üretimde değil, bölüşümde. Hayır, bölüşümden evvel biz neden bu ülkenin ilahiyatçıları, neden e, Hayri Kırbaşoğlu gibi e, üstad e, kardeşlerimizle birlikte e, bu ülkedeki ekonomik yapıya yılın on iki ayında müdahale etmiyoruz? Bakınız, insanların insanları sömürmesine, büyük kitlelerin e, fakirleşmesine, azınlığın egemen olmasına yol açan nedenleri araştırınız, alt alta koyunuz, bunların İslami haramlar olduğunu görürsünüz. Bir, faiz. İki, rüşvet. Üç, kara borsa. Dört, emeği sömürü. Beş, içki, kumar, fuhuş işletmeciliği. Altı, ihale yolsuzlukları, entrikalar vesaire. Şimdi siz toplum hayatında mallar kazanılırken e, insanların sömürülmesini e, neticelendiren faizli yapıya hiç itiraz etmiyorsunuz. Oysa ki bütün dünyada belli azınlıkların, mutlu azınlığın milyonları, milyarları sömürmesinin ana nedeni bu faiz düzenidir.
Bu faiz düzeni devam ettiği sürece siz sosyal adaleti ikame edemezsiniz. Rüşvet devam ediyor. Kara borsacılık devam ediyor. Efendim, hileli imalat devam ediyor. Ee, içki, kumar, fuhuş işletmeciliği devam ediyor. Emeği sömürü devam ediyor. E siz bölüşüm noktasında, hatta bu da yetmez. Getireceksiniz İslami kuralları. Evet, mallar Allah'ındır. İnsanların e, kullanım hakkı vardır. Allah'ın meşru kıldığı yollarla kazanırsınız. Allah'ın yasakladığı insanların sömürülmesine neden olacak yollarla kazanamazsınız. Kazandınız ama dilediğiniz gibi tüketemezsiniz. İslam'da bir israf ve lüks harcamaları yasağı vardır. Siz bu toplumda yarı kafaları ıslah ederek, yarı da e, yasal müeyyideler devreye sokarak zenginle fakir arasında büyük uçurumların oluşmasına neden olacak tüketime sınır getireceksiniz. Bu da yetmez. O zaman e, devreye bölüşüm girecek. Bakınız, bir yanlış var. Benim İslam'dan anladığım o ki, İslam'ın yüklediği mali görevler yapılmadan İslami imanı korumamız mümkün değildir. Bizim İslami literatürümüzde konu bir amel konusu. Yani siz yüklenen mali görevleri yerine getirmezseniz günahkar olursunuz. Hayır. Eğer siz bu mali görevleri malların maliki benim mantığından hareketle yerine getirmezseniz konu bir iman konusu olur. Sosyal adaletsizlik imansızlığa götürür. Bunun ötesi berisi yok. E şimdi e bölüşüme gelince bir yanlışımız daha var. Sevgili kardeşim, Kur'an'ı ve aziz peygamberimizin hayatını incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Toplumdaki bütün fertler ben ne alabilirim değil, ben ne verebilirim mantığını ilke edinmek zorundadır. Biz zannediyoruz ki, biz zannediyoruz ki zenginler verir. Hayır, böyle bir şey yok. Her yükümlü vatandaş kendi ölçüsünde vermekle yükümlüdür. Bakınız İslami emirlere, İslam adil olun der, zekat verin der, barışa girin der. Ama muhataplar belli değildir sevgili kızım. Yani zenginler mi muhatap, fakirler mi muhatap, kadınlar mı muhatap, erkekler mi muhatap, kültürlüler mi muhatap, cahiller mi muhatap? Bu belirli değildir. Ama İslam'ın getirdiği bir ilke var. Fettekullâhe mestetatum. Gücünüz yettiği kadar herkes adalette yük, herkes vermekle yükümlüdür. Bakınız Ramazan'la bir bağlantı kurayım. Fitre olayı. Fitre olayı İslam alimlerinin bir bölümünün muhteşem bir tespiti var. Derler ki sadece zengin değil, istisnasız en yükümlü kişi eğer bayram günü, bayram gününün ihtiyaçlarını sağlayabiliyorsa o da verecek.
Sadece zengin değil, fakir de verebilir.
Bir taraftan alır, bir taraftan verir.
Zekatla fitrenin farkı bu değil mi? Zekat zenginlerin vereceği bir şey, fitre fakirlerin de verebilir.
Tabii, peki, tabii. Şimdi bakınız Peygamberimiz buyuruyor ki her gün her Müslüman bir sadaka vermekle yükümlüdür. Sadaka vermeyi mali anlamda e, yardım e, anlamını anlayan sahabiler derler ki ya Resulallah, her bir gün nasıl herkes maddi yardımda bulunacak? Peygamberimiz buyuruyor ki çalışır, aldığı yevmiye ile bir kısmıyla verir. Ya Resulallah, bu imkanı olmazsa bedenen bir Müslümana, bedenen bir insana yardım eder. Buna güç yetiremezse bildiği iyilere çağırsın. Buna da güç yetiremezse zarar verici olmaktan korunsun. Ha şimdi herkes verici, verici olacak. Verici olmaya çalışacak. Eğer siz toplumda belli kesimi verici, diğer büyük kesimi alıcı konumuna getirirseniz toplumda istikrarı sağlayamazsınız. Suistimaller başlar. Ama maddi gücü olanlar, maddi gücü olanlar, e, onlar zekat vermekle yükümlüdürler. Onlar akrabadan aciz olanlara nafaka vermekle yükümlüdürler. Onlar böyle semavi göksel afetler gibi kriz dönemlerinde yönetimin takdir edeceği yardımları da yapmakla yükümlüdürler.